Architecht Ürün Sohbetleri serimize hoş geldin Sinem. Bugün seninle Architecht'in teknoloji modernizasyonu konusunu baştan sona ele alacağız. Ben hazırsan ilk sorumla hemen başlamak istiyorum. Malum BOA Ana Bankacılık ve Teknoloji Platformu'nun altyapı modernizasyon çalışmalarına başladınız. Buradaki süreçler nasıl gidiyor? Bize biraz bununla ilgili verilerden bahsedebilir misin?
Hoş bulduk Yunus. Öncelikle davetin için teşekkür ederim. BOA Ana Bankacılık ve Teknoloji Platformu hizmet vermeye başladığı ilk günden bu yana aslında en güncel ve en sürdürülebilir teknolojilerle çalışmıştır. Hali hazırda platform içerisinde open source teknolojiler ve cloud native teknolojiler yer alıyorlar. Bugün önceki dönemlerde daha yüksek performans elde edebilmek için Redis altyapılarıyla entegrasyonu ve Kafka gibi kuyruk mekanizmalarıyla entegrasyonları hayata geçirmiştik. Aynı zamanda Elasticsearch gibi, Mongo gibi sistemlerle de hızlıca entegre olduk ve aktif olarak kullanıyoruz. Biz müşterilerimize daha iyi hizmet sunabilmek için her zaman en güncel, en sürdürülebilir ve en güvenli teknolojileri tercih ediyoruz. Bugün de BOA Ana Bankacılık ve Teknoloji Platformu'nun altyapılarını daha modern ve daha bağımsız hizmet verebilmesi için .NET Core teknolojileriyle yeniden modernize ediyoruz. Böylece platform bağımsız, yüksek performanslı ve yeni çalışma teknolojilerinin getirdiği avantajları da kullanmayı hedefliyoruz. Müşterilerimiz ve potansiyel müşterilerimiz istedikleri ölçüde projelendirerek bu çalışmalardan faydalanabilecekler.
Peki Sinem, Architecht'in Cloud Native Microservice Bankacılık Platformu olarak tanımlanan yeni sisteminizi ne zaman canlıda göreceğiz? Buradaki çalışmalar nasıl gidiyor?
Architecht olarak OBA ismini verdiğimiz Cloud Native Microservice Bankacılık Platformunu hayata geçirdik. Artık üretilmek istenen uygulama parçaları, modüller ve dijital ürünler Domain Driven Design ilkeleriyle birlikte bu platform üzerinde geliştirilebilecek. BOA Ana Bankacılık ve Teknoloji Platformu'nun Cloud Native ürünler ve Open Source teknolojilerle etkileşimini ve kullanımını arttırıyoruz. Böylece bu platform içerisinde çalışan ürün ve modüller konteyner teknolojileri vasıtasıyla ve otomatik ölçeklenebilme yeteneğiyle çok daha performanslı bir şekilde çalışıyor olacaklar ve etkin kaynak yönetimini sağlamış olacağız. OBA üzerinde Domain Driven Design ilkeleriyle üretilmiş olan bu ürün ve modüller yine .NET Core teknolojileriyle modernize edilmiş BOA platformu üzerinde çalışmakta olan ürün ve modüllerle tam olarak entegre bir şekilde çalışacaklar. Bu sayede daha önceden elde etmiş olduğumuz kazanımları da verimli bir şekilde kullanmaya devam ediyor olacağız.
Sinem, seni bulmuşken teknoloji tarafındaki tüm gelişmeleri sormaya devam ediyoruz. Bu kapsamda modüllerleşme tarafında neler yapılıyor? Buradaki çalışmaları da bize biraz anlatabilir misin?
Daha önce saydığım çalışmalara ek olarak API'leri kurum içi ve kurum dışında yaygınlaştırmamızı sağlayacak olan API First stratejisi ile çalışmalarımızı genişletmeye başladık. Bu yaklaşımla BOA Ana Bankacılık ve Teknoloji Platformu müşterilerine daha modüler ve entegrasyonu kolay bir sistem sağlamış olacağız.
Bankacılık sektörüne OBA, BOA ve Air API ile birlikte tam entegre olarak çalışabilen uçtan uca bir API yaşam döngüsü hizmeti katmış olacağız.
Sinem, web platformu tarafında da yeni çalışmalar olduğunu ben biliyorum. Burayla ilgili de anlatmak istediklerin var mıdır?
OBA Web Platformu React teknolojisi ile gelişmiş mikro frontend olarak hizmet vermekte olan bir web platformu. Bu platform hem BOA ana bankacılık ve teknoloji paketinin içerisinde hem de OBA mikroservis bankacılık ürünü içerisinde hizmet verebilecek. Aynı zamanda bu platform için hem müşteri deneyimini iyileştirecek hem de altyapılarını modernize edecek çalışmalar yürütüyoruz. Müşterilerimiz ve potansiyel müşterilerimiz bu ürünü projelendirerek hem kendi iç müşterilerine hem dış müşterilerine gerek web platformu gerekse mobil platformlar üzerinden ürün geliştirerek sunabilecekler.
Sinem, çok teşekkürler. O halde ben son soruma geçiyorum. Low code, no code tarafında da güncel çalışmalar var. Burayla ilgili de bize kısacık bilgiler verebilir misin?
BOA Ana Bankacılık ve Teknoloji Platformu sadece bankacılık platformu hizmeti sunan bir platform olmakla kalmıyor. Aynı zamanda geniş bir yazılım geliştirme kabiliyeti de sunuyor. Aslında ilk çıktığı günden bugüne low code platform olarak hizmet vermekte. Bu dönemde de biz no code yatırımlarını arttırıyoruz. Bu sayede yetenekli insan kaynağını daha etkin ve verimli kullanmayı hedefliyoruz ve önemsiyoruz.
Sinem, çok teşekkür ederiz. Architecht Ürün Sohbetleri'nin bu bölümünde bize teknoloji modernizasyonu noktasında yapılan güncel çalışmaları anlattın. Architecht Ürün Sohbetleri bir sonraki bölümünde tekrar devam edecek. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.